Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yeni bir seriye daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Aykut var. Ne haber abi?
Merhaba.
Merhaba.
Ee, evet, bir saattir bu arkadaşın neydi senin Shaders moduyla uğraşmasını bekliyoruz.
<laughs> Aynen. Bu arada bir dakika, ben seriye başlamadan söyleyeyim. Aykut'un skin'i niye böyle diyorsanız e, garip bir şey oldu. Böyle ağzı, ağzı burnu yamuk, böyle Steve'e benzer Steve olmayan böyle garip bir şey oldu. E, bu seri böyle olacak büyük ihtimal hep.
Ya ben de normal yani. İkimiz de normal gözüküyoruz.
Aynen.
Onda sıkıntı var.
Aynen, bende sıkıntı var. E, bu arada shader pack kurdum. Ee, eğer shader dursun diyorsanız dursun yazın. Durmasın diyorsanız durmasın yazın. Ne kadar ilginç değil mi?
Evet, çok zekice bir şey.
<laughs> Neyse yani böyle e, yeni seriye başlayacağız demiştik zaten Unturned'dan sonra.
Evet.
Başladık anasını satayım. Hadi kazamız mübarek olsun abi.
Hadi ben alıyorum bunları. Şeyi ben kırıyorum.
Kanka sen hatırlıyorsun değil mi nasıl yapılacağını? Ben hatırlıyorum çünkü.
Ee, ben şimdi şu, ya sen niye öyle kırıyorsun?
Dur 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 ama ben ama oğlum.
Ben böyle kırıyorum. Neyse hadi.
Ben de böyle kırıyorum. Ne yapacağız şimdi? Dur bekle bekle bekle.
Şimdi ee, şuraya mı şeyi koyacağım abi, suyu?
Kanka dur. Dur. Şş, ayıks bir dakika bekle. Aynen abi bir dakika bir dakika dur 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 yanlış oldu bir dakika. Şurada şey olacak. Buradan su aynen bak şuraya lav koy abi. Şu olduğum yere lav koy.
Tamam, çık.
Heh, şuraya su koy.
Kırıyorum ve
Kır abi. Evet şimdi denemeyi yapıyoruz. Dın dın.
bak yanlış yapma.
Boom!
Heh, iyi güzel, tamam.
Ben yanlış yapmam oğlum. Ayıks.
O zaman hemen ben bir tane şey, e, pickaxe yapayım.
Kanka sen aynen sen başla abi. Ee, ama dur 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 aynen dur dur dur.
Aşağı düşecek diye korktum, düşmedi. Tamam, tuttum birini.
Dur kanka dur. Ha şöyle. Yaprakları ben alıyorum.
Tamam.
İnşallah şey çıkar. Çıkmazsa çünkü G G. Ee,
Çıkar elbet ya bir tane. Bir tane bile olsa çıkar bence.
İnşallah. Abi biz yanlış yaptık.
Neyi ya?
Ha neyse tamam tamam yok bir şey yok bir şey. <laughs> Dur. Kanka dört falan çok önemli. O yüzden şöyle yapıyorum.
Beni düşürme de.
Yok yok inşallah. İnşallah yani. Düşebilirsin de.
Aa, şimdi iki tane yapıyorum ben o zaman pickaxe. Ya da bir tane yapsak yetiyor mu? İkimiz de kazarız yani belki orada.
Ee, kanka sen şimdilik iki tane iki tane yap ya sen.
Tamam.
Bu arada Easy'de oynuyoruz değil mi?
Aynen aynen.
Aynen Easy'de oynuyoruz çünkü Skyblock bu. Ee, ne bok olacağı belli olmaz. Şunları da alayım ben. Oh.
Bir tanesini atıyorum sana bak, kap aşağı düşmesin.
Dur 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 ver. Nerede lan? Heh, tamam eyvallah.
Aa, ben cobblestone'u kazmaya başladım abi.
Kanka sen onları kaz. Ben <laughs> Tamam güzel başlangıç.
İyi ki yandı. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel başlangıç.
Güzel başlangıç.
Şöyle. Heh. Bak kanka gel buradan. <gasps> Anam dur burayı şey yapıyordum. Gel ya bak buraya gel.
Ay suya düştüm, dur.
Şuraya gel kanka buradan kaz böyle.
Böyle mi?
Ha. Şurada öyle değil lan şuradan şuradan. Şuradan bak.
Ha böyle, tamam tamam.
Aha oradan kazsan. Ben şunun altını kapatıyorum şimdi yapraklar düştüğünde şey olmasın.
İlk şuraya mı gideceğiz abi? Bak yanında bir kumlu yer var, gördün mü?
Aynen aynen ilk o kumlu yere gideceğiz. Ee, ondan sonra zaten ne yaparız ondan sonra hallederiz ya.
Ev falan yapalım ya, ben çok seviyorum öyle uğraşmayı.
Aynen aynen. Dur şimdi dur ben daha bunu böyle genişletmek istemiyorum. Sen bana cobblestone versene.
altı tane var daha ama.
Hepsini at abi, yere koyacağım hepsini.
Abi ben geri zekalı gibi yanlışlıkla bu dörtlerin hepsini harcadım. Dörtleri harcamayacaktık biz. Yanlış yaptım.
Sen ne yapıyorsun oraya şey mi? Ee, tarla mı yapacaksın?
Abi devamını getirecektim de kanka yok yok. Devamını getirecek unuttum. Geri zekalı gibi unuttum. Biz buraya şey yapmamamız lazımdı. Ee, bir dakika şimdi. Kova nerede? Ko- Aa kova yok lan. Hii, sıçtık.
Bende var, bende, bende.
Kova var mı sende? Ha ver. Ver kanka bir dakika şimdi. Aa ben bir suyu alıyorum. Bekle sen oraya bir kırma.
Al.
Bekle bak bekle. Kanka sen bana <laughs> e, şimdiden şans dile. Tamam mı?
Ne yapıyorsun abi? Yanlış bir şey yapma da. <laughs> Suyumuzdan da olmayalım yani.
<laughs> Sen bana abi sen bana şans dile. Ben e, bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Türü. Tamam mı abi?
Tamam, izliyoruz seni.
Allahu Ekber. Anam.
Ben de geleceğim.
Abi su sudan bir bok gözükmüyor. Eyvah Shaders'ın kötülüğü. Heh tamam neyse. Dur abi dur önümden çık sen.
Kapkaranlık lan burası. Ben kaçıyorum ya. Ben korkarım böyle şeyden.
Kanka sen kaç sen kaç kanka dur. Şöyle ben şuraya şunu koydum mu? Evet. Tamamdır kanka bir dakika sen suyla şu an bir işin olmasın. Bir dakika. Efendim bir dakika bir dakika.
İstersen şey...
Aybars videodayım. Bir dakika efendim. Tamam tamam. Videonun fail'ları.
Ne oldu? <laughs> Bir şey mi oldu?
Kardeşim seslendi. <gasps> Anam anam düşecektim. Şunu şuraya koyduk mu?
Aa, şimdi sen şeyi bana verseydin keşke ya, kovayı.
Güzel. Kanka dur.
Suyu alıp devam etseydim ben.
Kanka bir dakika. Aynen abi sen al şunu. Sonra şey olmasın. Gel al. Şş, al.
Ver.
Attım. Tamamdır. Tamam bundan sonrası bende. Sen bana buradan cobblestone bağışı yap.
Tamam ben toplayayım da. Şu an üç tane var zaten.
Bunları salak gibi dizdik ya. Öf. Ben dizdim pardon. <laughs> Şöyle.
Tamam.
Dörtler çok lazım çünkü.
Saate bakmayı unutma abi.
Yok yok sen ver. Abi ben önceden bakmamıştım ki. Neyse.
<laughs> Ya hani, e, şey ya, e, beş ellide haber ver bana.
<laughs> Sen bana at abi. Şşt. Tamam sen ben tak sen bana takviye yap kanka buradan.
Takviye derken cobblestone mu?
Aha. Al, abi şu, şuraya at bak abi.
Aa boşluğa git, tamam tamam al al.
Heh.
Tek tek atıyorum.
Aynen. Tamamdır.
dokuz tane mi ne vardı orada herhalde? Bir tanesi aşağı düştü tabi.
Aha bu da bana geldi. Güzel. Şunları şöyle yapalım. Şu dörtleri ben topluyorum da dörtler lazım. Gel abi sen de eyvallah. Ah oh.
Şeylerden, e, yapraklardan bir şey çıktı mı kırmamışsın galiba.
Ha. Kanka daha kırmadım. Dur dur kırma zaten.
Tamam.
Onun için şu alt katı yapacağız zaten. Şimdi bir dakika, kaçıncı kattayız biz ya? Ee, Y altmış iki güzel. altmış iki al işte, altmış ikinci kattayım anasını satayım.
Ay Allah'ım. Ya otuz bir ya altmış iki zaten. İkisinden biri mecbur olacak yani.
Aynen öyle. Kanka bak buraya yerleşeceğiz ha yakında. Şşş.
Bakayım. Oo güzel güzel. Su hala akıyor abi orada.
Çok seksi oldu.
O bug mı olmuş oraya?
Nereden?
Baksana.
Yok o o gidiyor abi. O gidecek inşallah. O inşallah gidecek abi. Sen bana abi otuz bir tane dörtüm var.
İnşallah.
Neyse. Sen bana daha takviye yap.
Tamam on bir tane var. Al. Atıyorum.
At. Oh.
Güzel. Tamam şimdi bir dakika ben buraya böyle devam edeyim şuraya.
Şey yapayım bir dakika bir dakika.
Şöyle.
İlk bir e, taş şey yapacağım.
Heh.
Pickaxe yapacağım ya. Çünkü bu şimdi kırılacak abi.
Kanka sen yap. Aynen aynen yap.
Az kaldı şey.
Yap yap yap. Aynen unuttum ben de onu. Sen yap. Ee, kanka dur.
Ee, şu odun almam lazım. Nasıl alacağım ben onu?
Sen bir dakika bir dakika. Sen şeyle git oradan. Ya da dur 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 dur. Al abi ben buradan bunları alırım zaten.
Eyvallah.
Dur. Ha şöyle altına da koydum tamam.
Yakalayabilirim herhalde. Düşmez aşağı. Tamam yakaladım.
Yakalarsın. Tamam tamam. Şimdi bir dakika. Sen bana biraz daha... Sen iki tane şey yap abi. Kazma yap. Hatta yok yok bir tane yap. Burada yemek yememiz lazım.
Tamam.
Biz yemeği ne yapacağız abi? Ne yemeği nasıl yiyeceğiz?
Harbi ne yiyeceğiz lan biz? Ben de tarla yapacağız herhalde.
Abi acil şeye gitmemiz lazım. Yok şuradaki şey kumlu yere gitmemiz lazım. Orada galiba karpuz vardı aynen. Kanka şey.
E karpuz bitince ne olacak?
Kanka tarlasını yapacağız hemen karpuzun.
Ha tarlasını yapacağız tamam.
Aha. Kanka şimdi bir dakika. Ha kanka şey düşünüyorum. Suyu nasıl alabiliriz oradaki? Dur dur dur. Aa buldum tamam tamam. Kanka sen bana cobblestone takvi taktiğine e, taktik diyorum ya. Sen kendine şey yaptın mı? Kab şey kazma.
Ha yaptım bir tane.
Tamam sen bana at abi şey cobblestone'ları hepsini at. Lan oğlum.
Ay cobblestone pardon abi yanlış şey yaptım.
Neyse tamam. Ha.
Üç tane var abi daha yeni şey yaptım ya.
Al sen bunu atıyorum bak. Ö!
Hop yakalayamadım.
Lan <laughs> hadi be dur dur dur. Ö!
Hop. Aa helal be harbiden geldi bak.
Aha yeah. Tabi lan ne sandın? Haha dur şimdi.
Güzel güzel adamsın.
Tabi biliyorum. <laughs> Dur şimdi. bir, iki, üç tamam. Kanka şu livleri şey yapmamız lazım. Yaprakları kırmamız lazım. Ne yapacağız?
E, kıracağız ne yapacağız?
Ne kadar, ne kadar zekice. <laughs> Dur şimdi.
<laughs> Çok zekiyim ya.
Aa bir dakika şimdiki şey. Şimdiki şey evet. Şimdiki şey. Ha şimdiki şey ne yapsak?
Evet şimdiki şey.
Ha. Bir dakika ben şunun altında şöyle biraz kazayım.
Sen acıktın mı? Bende bir tane et azaldı.
Benim benim üç.
Oo sen öleceksin ya.
Tabi lan. Ee, şuraları alayım.
Şey yapalım mı? Bir dakika bir dakika. Ee, ölünce itemlar kaybolsun olmasın mı?
Hı. Lan! Aa aşağı düştü. dört aşağı düştü. Aa, sen bilirsin. Olsun mu olmasın mı?
Ben sana soruyorum. Ben Skyblock pek öyle anlamıyorum.
Olmasın ya. Olmasın. Boş ver. Adam gibi böyle Skyblock.
Tamam olmasın. O zaman hiçbir şey yapmayalım.
Aynen Johnny aynen. Dur şimdi. Sen bana cobblestone at.
Ha, o zaman şey yapıyorum. Yazıyorum komutu.
Ne?
Kaybolmayacaksa.
Yok oğlum yok yani. Kaybolmasın.
Ha olsun.
Şey, olmasın. Ha, şey, ha, abi.
Olsun. Abi olsun mu olmasın mı?
Komut yazma yani. <laughs> Komut yazma kısacası. Kanka sen bana yolla, yolla şeyleri, cobblestone'ları.
Tamam. Al on üç tane. Ça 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 ça.
Tamamdır güzel. Şu artık şu yaprakları almamız lazım. Ben şu alta doğru gidiyorum şöyle. Siz de gelin abi şöyle.
Ya of, yanıyor ya, çok uyuz oluyorum.
Neye?
Kabus şey yapıyorum ya, cobblestone kırıyorum, lava düşüyor.
Ha aynen aynen aynen. Aynen.
Çok gıcık oldum.
Şimdi şöyle. Kanka ben buraya yeni yer yapıyorum onu yapmak için. Bekle bak şimdi. Çok seksi bir şey yapacağım. Ha. Nasıl yapabilirim onu? Şurayı yapayım. Bu arada gece oluyor ha. G G.
Hani? Ha. Sıkıntı yok ya. Yaratık falan çıkmıyor zaten değil mi burada küçük adada?
Aynen. İnşallah gece yani çıkabilir.
İnşallah bir de kolaydayız yani, bilmiyorum.
Çıkabilir, sıçabiliriz.
Çıkmasın. Çıkarsa kapışırız yani. O zaman bir kılıç yaparız.
Aynen. Aha seninki kırıldı sesi duydum.
Şey kırıldı, taş var ya. Tahtayı kırdım.
Ha tamam tamam. Ee, Dur şimdi. Oğlum o yaprakları bizim almamız lazım. Bak ne yapacağız ya?
Alacaksın abi. Altına bloku şey yapıp sana.
Dur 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 aynen dur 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 dur. Heh tamam geldim ben.
Ben olmasam ne yapacaksın ya?
Ulan inşallah düşer de. Mal gibi kalmayız anasını satayım. Hadi düşsün hadi.
O kadar yaprak var ya, düşer herhalde değil mi? Bir de aşağı düşürme.
Umarım. İnşallah.
Bak oraları kırıyorsun da aşağı düşmesin.
<laughs> İnşallah. Aa çıktı.
Aa düştü bir tane.
Bir tane çıktı kanka. Tamam bir tane çıktı. Onu kanka bir dakika şuraya ben ekeyim. Şöyle. Hop burada şimdilik kalsın. Şuradan atlayayım. Anam. Hmm. Aha bir tane daha çıktı süper. Tamam iki tane zaten bize yeter. Daha aşağı düşse de sorun yok. Şöyle. Bu arada arkadaşlar shaders önceki, önceden siz sevmiyordunuz. E, kullanma diyordunuz. Oo elma da çıktı. <laughs> Neyse. Şu an kul aynen şu an kullanmamın nedeni Skyblock'ta zaten küçücük ada anasını satayım.
Oo.
Hani maden falan yok. Neresi karanlık olacak size? Videoda çok karanlık gözükmez. Biz buraları torçlarız. Şu an biraz karanlık. İlk bölüm çünkü. Hani bir zahmet.
Aynen.
Ee, o yüzden shaders var. Ee, sorun olmaz yani merak etmeyin. Işıklandıracağız her yeri. Bir dakika şimdi kanka ben ne yapayım? Şu odunları şu tahtaya dönüştürdüm. Şimdi oğlum pardon pardon.
Lan ben niye hasar yedim?
Bilmiyorum sen nasıl hasar yedin cidden? Ben de bana vurdun sandım.
Ben de bilmiyorum. Herhalde taş içimde çıktı, bir şey oldu ama.
Bilmiyorum. <laughs> Ha şey bloğun içinde azıcık kal. Ana! Lan!
Lan niye kırdın onu?
Yanlışlıkla! Abi yanlışlıkla. <laughs> Evet.
Aşağı düştü mü? Ya abi senin yapacağın işi ben ya.
Ya of Allah kahretsin ya.
Neyse tamam. Allah'tan bir tane var var ya.
Aynen anasını satayım. Bir tane daha var en azından.
Ya bir tane çıksaydı fail oldu şu an.
Kanka sen bana cobblestone at. Ya da dur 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 atma atma atma. Ha at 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 at.
otuz yedi tane olmuş. Al toplu atıyorum.
At hepsini at hepsini at. Eyvallah. Şimdi bir dakika.
Abi ben sıkıldım ya bu cobblestone'dan. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Dur kanka dur.
Vallahi bu nedir?
Şimdi ben buraya geçeceğim. Burada su olacak. Şurada lav olacak. Ben buraya geçeceğim kardeş. Tamamdır bak burayı. Şurada şu olacak. Şöyle yapıyoruz abi. Ha, tamam. Kanka ikili kazacağız birazdan.
Nasıl?
Ya bekle bekle.
Sen ne yapıyorsun oraya ya?
Bekle. Sen göreceksin.
Şuradan sana vurasım var da uzanmıyor elim. Neyse.
Kanka şimdi sen e, bak ne yap biliyor musun? Sen bana ne yap biliyor musun kardeş?
Ne yapayım?
Aa bir dakika ama suyla. Aa neyse dur.
Ne tatlı bakıyorsun lan bana. Dur.
<laughs> Kanka şimdi sen e, kovayla lava al abi. Sonra bana at.
Kovaya atıyorum. Aa ışıklar karardı. Hava karardı pardon. Işıklar karardı ne abi?
Işıklar karardı. Wow.
<laughs> Işıklar karardı.
Şunu şuraya koyduk. Şunu alabileceğim mi? Alamadım. Neyse sorun yok. Aa, şunu şöyle kodum mu oturturum. Tamam.
Oraya su mu koyacağız?
Kanka. Aynen kanka şunu. Aa dur. Kovayı atamam lan.
Dur lan. Düşmesin yalnız. Düşerse.
Yok yok düşmez.
Oo güzel güzel güzel.
Yeah! Tabi lan.
Suyu mu atayım şimdi?
Kanka su at şimdi. Bir dakika ama bir dakika bir dakika. Ha, burnun altını nasıl kapatabilirim lan? Sen bana neyse suyu at. At at at.
Yanlış bir şey. Ay az daha lava düşseydi var ya.
Aynen aynen G G yani.
Çok kötü olurdu.
Şimdi bir dakika kanka, ben bunun altını kapatacağım. Şöyle kapatayım.
Tamam.
Ee, şu azıcık azıcık kafamı nasıl çıkarabilirim? Azıcık kafayı çıkar.
Kaf- <laughs> Kafanı nasıl çıkarabilirsin?
Aha da. <laughs> Tamam, bunu buraya koyduktan sonra zaten gerisi kolay. Şunu alttan hadi abi. Aha da tamam. Tamamdır. Aa. Hayda. Şimdi bir de burası var.
Ne yaptın ya?
Dur neyse tamam tamam sorun yok dur. Şunu alalım. Heh tamam düşmedik. Şöyle tamamdır kanka gel. Bak gel abi gel gel gel.
Geliyor.
Ee, ne yapacağız biliyor musun? Bir, bir şuradaki adaya gideceğiz kanka. Anam pardon.
Abi! Abi! Abi!
<laughs> Gel.
Ay! Abi ölüyordum. Ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oğlum adaya göstereyim diye elimle vurur, vuruyordum adaya doğru.
Ya video başlamadan önce de böyle bir şey oldu yani.
<laughs>
Niye vuruyorsun sen bana? Sevmiyor musun?
Kanka pardon.
Neyse. E o adaya gideceğiz.
Şuradaki adaya gideceğiz. O adada büyük ihtimal bir su daha olması lazım. O suyu da e, aynen sınırsız su kaynağı yapacağız onlardan.
Hadi ya.
Ya.
O zaman ben yol yapmaya başlayayım mı?
Kanka sen başla istiyorsan. Dur ben yukarı çıkıp şeyleri alayım. Bak abi şuradaki bütün dörtleri falan ne varsa al. Düşürmeden tabi.
Tamam.
Bedrock'ı game mode'la kıracağız artık. Onu da ben sana söyleyeyim. Ben orada hani Bedrock'tan nefret ederim. Oradaki Bedrock'ın zaten durma nedeni hani spawn point gibi bir şey. Kaybetmeyin diye.
Aynen.
Ama olsun umurumda değil.
Onu ne yapacaksın ki sen?
Kıracağım. Game mode biri aha bak şimdi böyle alıyorum abi.
Abi gerek yok ya. Dursun, bence çok güzel.
Oğlum orada dursa ama kötü olur lan. Her şeyimizi bozar orada. Bak ben sana söyleyeyim.
Ha. Tamam tamam ya, yaparız.
Ben onu hatta hemen bir game mode'la kırayım.
Önümden çık abi, bak şimdi vuracağım sana bir tane. Şu ağaç var ama orada, onu kırma bak. O da düşmesin.
Nerede? Aa bak az daha ben onu kırardım. Bekle bekle kanka ben oraya bir çıkayım.
Onu kırma sakın.
Dur ben oraya çıkıyorum. Ben onu alayım başka.
Aa şeyi kırmışsın direkt. Game modu alıp.
Neyi? Aynen aynen kırdım kırdım.
Bedrock'ı.
Dur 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 sakın daha bir şey kazma. Ben şunları alayım da bekle öyle geleyim. Ondan sonra kazarsın. Sonra ben de G G olmayayım da.
Tamam. Bu arada şey olmuyor ya, canım e, çoğalmıyor çünkü hani acıkmışım ya. Sayende yandım.
Kaç senin? <laughs> Kaç ki?
Kalbim az yani.
Neyse dur bekle.
bir, iki, üç, dört. dört buçuk kalbim var.
Efendim. Tamam oğlum konuşma la, videodayım Allah Allah.
<laughs>
Arkadan bağırıyor bana. Lan videodayım sus sus. Herife bak. Şuradan şuraya aha da atladım. Şunu alabilirsem alamadım Allah kahretsin. Ha bir dakika dur dur dur. Şuradan şunu alayım. Güzel. Oğlum ben şu an ölümle yüz yüzeyim. Karşı farkında mısın?
Yo.
Ben çok tehlikeli sularda Allah kahretsin o da gitti neyse. Siz gelin abi bana. Siz babanıza gelin. Gel gel gel. Oh. Sen de anasını.
Bu şey bir de Skyblock'un ilk bölümleri biraz sıkıcı olabilir. <laughs> Onu da söyleyelim de.
Ya ondan da artık bir şey demeyin.
O yani yapılması gereken bir şey çünkü.
<laughs> Aynen.
Şahsen ben sıkılıyorum ya Skyblock videolarının ilk bölümlerinden.
Niye ben sıkılmıyor? Benim hoşuma gidiyor.
Çünkü abi full e, cobblestone yapıp kırıyorsun yani, bir şey yapmıyorsun.
Ha. Dur şimdi kanka senin kabul kaç kabloson var?
Ee, yirmi bir.
At abi sen bana.
Hep ben atıyorum, ben kazıyorum.
Tabi lan. Kanka ben şimdi diğer yere doğru gidiyorum. Oraya acaba kaç blok gerekir lan?
Tamam.
Neyse durup gidelim bakalım.
Orada chest var değil mi? Eminsin.
Var var var. İnşallah.
İnşallah.
<laughs> O adam orayı boşuna koymaz oğlum. Yalnız kanka bu yolda birazdan şey doğabilir. Yaratık doğabilir. Ben korkuyorum. Ya abi sen keep inventory yap ya. Vallahi yap bak. Korktum şimdi. Chest'i gördüm bu arada.
Yapayım mı yapmayayım mı bak.
Yap yap yap. Bu arada chest'i gördüm kanka.
İyi tamam. Var yani, tamam, çok güzel.
Ha var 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 aynen.
Ee, true yapıyorduk değil mi ya?
Hı?
Inventory true yapıyorduk.
Aynen öyle.
Tamam yaptım.
Tamam yap da sonra G G olmayalım abi. Hiç olmasını istemiyorum. Bu arada ben şeyi almışım abi. Sapling'i almışım. Geri zekalı gibi yanımda taşıyorum. Şunu şimdilik şöyle koyayım.
Ee, buraya bir tane şey koy. Aynen toprak. dört deyince aklıma beş falan geliyor abi.
Baya <laughs> aynen.
O yüzden öyle diyesim gelmiyor. <laughs> Ne bileyim.
Toprağım.
Toprak diyorum.
Tamam toprak.
Toprak.
<laughs> Top.
Eski toprak.
Aynen eski toprak. Dur şimdi şöyle gidelim. Az kaldı galiba. Oha az kaldı dedim daha bayağı varmış lan.
Yetmez o ya. Ben daha yapıyorum.
Yap yap.
Ya çoğu yanıyor ya. Uyuz oldum bak.
Oo daha varmış. Daha on yirmi tane falan daha lazım kanka. Bu arada sabah oluyor.
Şu an on beş tane yaptım ya.
Yolla abi. Yolla gelsin. Bu arada benim yemek ihtiyacım var. Ne yapacağım biliyor musun? Kendimi aşağı atıyorum ben. Sen Keep inventory true yaptığına eminsin değil mi lan?
Hayır ya. Ha tamam tamam. Zaten şey yok, kaybolmuyor. Aynen doğru yaptım. Eminim ya. Bana güven, bana güven.
Game rule.
Gerisini düşünme.
Tamam.
Ben olsam güvenmezdim bana ama sen güven.
<laughs> Ben de güvenmedim zaten.
<laughs> İşte
Bir daha kendimden yaptım. Dur bekle kanka şurayı da şey yapayım.
adama bak ya. İşi sağlam alıyor.
<laughs> Tabi lan. Atlayacağım çünkü şimdi.
Tamam.
Ama bak ilk bölümlerde sadece bunu yapalım. Sonra kapatalım. Çok şey yapmayalım çünkü.
Sen bilirsin ya, fark etmez.
İlk bölümlerde korkuyorum çünkü oğlum. Oo neredeyse gelmişim.
Çünkü bu şeyleri kaybedersek çok büyük sıkıntı.
Aynen kanka azıcık daha lazım. Bu arada bir dakika ben spawn point yapayım. Abi oraya koşamıyorum şu an düşün.
Şu an altı tane var. Hatta beş tane. Yandı altıncı da.
Neyse tamam tamam sen ver yeter zaten. Bir iki tane kaldı zaten. Sen bana ver kanka.
Neredesin?
Buradayım. Ben spawn point'imi çektim buraya.
Neredesin aşkım falan? Ha, tamam al.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Buradayım aşkım.
Oho! Atladım tamam ben.
Neredesin lan? Ha öldün.
Tamam güzel.
Selam.
Şimdi aleykümselam. Şimdi şuradan gidelim.
Ha. <laughs>
Aha da geldik. Şş.
Dur lan, ben de merak ediyorum orayı. Geliyorum.
Gel gel gel. Kanka yalnız bak şöyle bir şey yapacağız. Sen gel. Şunun altını full kaplamamız <laughs> lazım. Cobblestone'un var mı daha?
beş tane var şu an.
Ver.
Niye altını şey yapıyorsun ki?
Ver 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 ver. Kanka kumlar çünkü aşağı düşecek. Bu kumlar normalde ha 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 eh, havada kalamaz.
<laughs> Şey üstüne basınca düşüyor mu?
<laughs> Basınca değil bak şimdi.
Blok koyunca. Ha sen böyle yapacaksın.
Aynen.
Adam akıllı ya.
Tabi lan. Oh tamam.
Dur bir chest'e hemen alma. Ne va- Nerede lan chest ha?
O o obsidian de var, melon da var, şey de var, pumpkin de var. Aldım ben kanka.
Obsidianlar şey herhalde cehenneme gitmek için mi nedir ha?
Aynen aynen Nether'a gitmek için. Dur şunu, şunu da alayım.
Dur ben saate bakayım.
Heh, tamam. Şimdi şunları da alalım.
Tamam daha kırk altı.
Biraz daha oynarız, dur dur.
Oynayalım ya.
Şunları da alalım al.
Düşürme o kumları, kumlar. Güzeldir.
Yok kanka yok, aynen. Kaktüs yetiştireceğiz oğlum daha. Her yeri böyle kaktüsle kaplayacağız.
Aynen.
Yaratıklar giremeyecek. Haha.
Aa götün dışarıda kaldı lan. Ha tamam düzeldi.
Götüm dışarıda mı kaldı? <laughs>
Bloğun üstünde değil ya. Havada uçuyor gibi bir şey oldun.
Götüm havada uçuyor. Wow.
<laughs>
Vay anasını satayım.
O değil de sen çok tatlıymışsın lan, şimdi fark ettim bak.
Ne sandın lan yaprak?
Vallahi şey <laughs> uzaktan bakınca çok tatlı gözüküyor.
Kaplan adamım ben. <laughs> Anam gözüm yanıyor şu an.
Ama yakından iğrenç.
Oo, gözüm yanıyor. Şöyle gideyim.
Woohoo! Güneşe bakınca tabii shader var.
Aynen bir dakika kanka, bir şu shader'ı deneyeyim. Şuna bakayım nasıl olacak. Tıkladım, niye olmadı? Ay dur dur dur, bu değil, yanlış yaptım. Anam anam gözüm yandı. Heh bu.
Ben de şu an bir şeye bakıyorum. O senin burnun mu ağzın mı?
Tamam ya, bu çok daha güzel. Tamam bu çok daha güzel. Burnum mu götüm? <laughs> Dur.
Yok lan dur dur. Harbi o senin burnun mu ağzın mı abi? Şu siyah bir çizgi var kafanda, bir baksana.
Oha bir dakika. Burnum mu ağzım mı mı?
F beşe basıp bir baksana ona.
Ee, kanka bilmiyorum. <laughs> Hiçbir bıyığım bıyığım falan.
İkisi birden karıştırmışsın, bir şey yapmışsın oraya.
<laughs> Bilmiyorum valla. Bir dakika şimdi.
Neyse. Ben cobblestone kazıyorum biraz.
Ee, abi oradan su çıkmadı.
Nereden?
Oradan.
Aynen.
Yalnız kanka sana ben bir şey diyeceğim. Normalde iki tane su çıkması lazım. İki tane buz çıkması lazım. Çıkmadı mı iki tane?
Şey çünkü sınırsız su kaynağı falan yapmamız gerekmiyor mu abi?
Evet iki tane çıkması lazım. İki tane çıkmadı mı?
Ya ben aldığımda o chest'te bir tane şey vardı işte, ice vardı.
O zaman dur, bir tane daha almamız...
Orada da çıkmadığına göre.
Oğlum bir tane daha almamız lazım bizim. Öyle olmaz çünkü.
Benim bildiğim de çünkü sınırsız su kaynağı yapmamız lazım. Tarlayı nasıl yapacağız?
Aynen aynen şey olmaz. Asla olmaz yoksa. Hani bunu...
O zaman map yanlışmış.
Aynen beyler, bunu şey olarak görmeyin. Hile olarak görmeyin.
Yani hile yapmadık çünkü map'i indirdiğimizde yanlışmış demek ki.
Çıkması lazım. Aynen kesinlikle çıkması lazım yani. Öyle bir şey olamaz.
Aynen.
Yalnız kanka bir dakika ben... Neyse buraya koyduk. <gasps> Anam dur, altını ben bunun kazmayı unuttum. Neyse dur. Şöyle yapalım. Kazalım altını.
Direkt sınırsız su kaynağı yapalım ya.
Kanka ben aşağı atlıyorum. Ee, onu da yapacağım. Bekle sen bana şey ver. Cobblestone ver. Ya dur ben şuradan alayım birkaç tane daha.
sekiz tane var ya, lazımsa vereyim.
Ver.
Al.
Aa ağacımız da çıkmış, güzel.
Hani? Aa ağaç.
Dur kırma sakın.
Tamam.
Şimdi şöyle. Şuradan aşağıdayım.
Nereye gittin lan? Ha delikten düşmüşsün.
Tabi. Aa, şurayı.
Ay çok tatlı bakıyor ya. Harbi çok tatlı ya. Hoşuma gitti şu an.
<laughs> Tabi lan. Oha hoş.
Niye bu kadar tatlısın?
Hoşuma gittim falan. Tövbe tövbe sapık.
Yok o anlamda değil kardeşim ya.
<laughs> Dur şimdi.
<laughs>
Kanka şimdi biri bir yere su kaynağı, ay, su kaynağı demişim. Sınırsız su yapmamız lazım. Nasıl? Aha da buldum.
Şuraya yapalım işte direkt.
Kanka bak. Aa buraya olmaz. Dur. Burası şey olacak. Şurası durduğumuz yer olacak. Hmm. Burası durduğumuz yer olacak. Ee, burada duruyorsak şuraya... Anam yanlışlıkla koydum.
Şuraya yapabilirsin. Gel gel bak şöyle yapamaz mısın?
Dur bir dakika kanka dur. Şunu alayım. Şuraya yapasım var şu an. Neyse dur dur dur. Şuraya yapacağım. Gel gel. Şöyle buraya. Oh mis tamam. Şöyle. Daha cobblestone var mı? Neyse gel.
Yok kazayım.
Kanka aha bak bir dakika şimdi. Aa dur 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 buradan kazmayacağız dur. Dur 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 dilleri lıkır lıkır iç.
Ne?
Ha bak. Sen oradan kaz şimdilik.
Sen oradan kaz.
Ne yapıyorsun abi?
Sen oradan kaz abi. Kaç tane var sende?
Kazıyım. Ha ben kaç dedin sandım.
Yok, kaç tane var sende?
Ee, üç tane.
Ver abi.
Daha üç tane topladım lan.
Olsun olsun ver. Aa, şöyle. Hah. Şimdi efendim bunu böyle koyabildim. Tamam güzel. Şuraya da koyduk mu? Kanka çok güzel. Bak kanka çık oradan. Kanka bak şimdi oradan değil şuradan yapacağız biz.
Ne?
Birimiz şuradan.
Ha ikili kazacağız.
Aha ikili.
Güzel.
Ya tabii. Şimdi bir dakika buraya şöyle yapalım. Aha ya. Ya.
Bunu niye buraya soktun?
Bak bekle. Şunu şuraya. Ondan sonra şunu şuraya. Tamam. Sınırsız su kaynağını da yaptık.
Oo, sınırsız su kaynağı.
Aynen.
Alırım bir dal.
Ya bak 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 nasıl oldu bak. Yalnız bir dakika diğer shader'ı açmak istiyorum ben.
Ben de çok tatlıymışım lan, neyse.
Zeus mu açsam ya? Ay bu ne? Ay iğrenç bir Zeus'muş bu. Standart. Yok bu da çok şey. Bunu pek sevmiyorum. Ben Zeus çok sevmiyorum ya. Benim en sevdiğim mister Meep.
Ben de sevmiyorum ya. Onu bilmiyorum ama pek fazla shader kullanmıyorum ben zaten de.
Bu da çok göz kamaştırıcı ya. Tamam bu iyi ya neyse. Kanka tamam ikili kazabiliriz artık.
Ee,
Ee, böyle bir şeyimiz var. Şimdi bir dakika.
tamam.
Şu şeyi alalım. Bunu alalım bak bu pezevengi. Bunu nasıl alacağız? Gel ikimiz de kazalım aynen biraz hadi. Tutu tutu dilleri lıkır lıkır içmeli gözleri ya. Aa bak bir dakika bir dakika buraya bu konmayacaktı. Dur kanka bak. Burası tek kişilik ikili. Nasıl dersen bak şöyle. Abi aklıma süper bir şey geldi benim.
Ne? Söyle bana.
Aklımı seveyim ya. Dur kanka dur bak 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 abin ne yapacak bak. İkimiz de ikili ikili kazacağız.
O nasıl oluyor lan ikili?
<gasps> Bak bak bekle bir dakika.
Zaten bir tanesi kazınca direkt geliyor abi. Gerek yok yani.
Bak bekle sen bak. Dur dur.
Dört bir yana mı yapacağız?
Cobblestone verse aynen bak sen bana cobblestone versene.
Al.
İlk başlarda cobblestone kazmak çok önemli olduğu için ben direkt cobblestone'a yöneliyorum abi.
İşte zaten sıkıcı olan da bu ya. Ama yapılması gereken bir şey.
Aynen. Neyse sorun yok. Aynen yapılması gerekiyor yani.
Aa şeyim kırıldı. Şeyim derken e, pickaxe.
E, şeyin mi kırıldı? Al bunu al.
<laughs> Pickaxe'im kırıldı. Ver ver.
Dur, daha şeyin yok mu? Dur ben bekle bekle ben pickaxe.
Dur dur şu ağacı şey yapalım ya. Ağacı yapıp direkt.
Dur dur. Ay dur bekle ben iki tane pickaxe yapabiliyorum şu an bekle. Sakin ol cowboy dur.
Tamam. Heyecan yaptım.
Şöyle.
Aa, ben de saate bakayım. elli iki ya. Yavaştan da bitirelim ya.
Aynen dur dur ben şunu da hemen yapayım bitiririz. Al kanka sen şunu.
Oley. Pickaxe bedava.
Woohoo. <laughs> Dur şimdi. Şimdi hu hu. Bana cobblestone lazım. Ben bir ölüp geliyorum.
beş tane var.
Ben bir ölüp geleyim.
Git öl ya. Oo ben de bayağı acıkmışım ha. Ben de öleceğim şimdi.
Dur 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 şimdi değil. <laughs> Bekle ne olur olmaz.
Şimdi değil ya, birazdan. Işınlanacaksın çünkü sen yanıma, biliyorum.
Aa, yok ışınlanmaya gerek yok. Ha tamam ölebilirsin şimdi. Ama cobblestone'ları verip öl.
Ölünce sen direkt ha spawn point çekmeyi unut.
Kanka aynen cobblestone'ları ve ölüp verip öl.
Ben de
Ya söyleyemedim işte.
ölüp ver. Tamam sus.
<laughs> Verip öl.
<laughs> Tamam mı?
Oha. Shaders garip lan.
Al.
Ha. T Ş K.
Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz. Şimdi. Aha yağmur yağıyor.
Oha!
Kapatalım mı?
Oğlum bana texture pack yapan Erdi çok güzel yapmış lan.
Niye? Yağmur damlası altın parçası mı?
Yağmur sesini ilk kez çok beğendim. Abi acayip beğendim. Gerçek yağmur sesi gibi. Çok hoş. Ay yerim, ben normalde yağmur dinlemeyi çok seviyorum. Oğlum bak bu çok güzelmiş.
Ben de sandım ki altın falan yağıyor yukarıdan.
<laughs> Yok lan. Çok güzel lan. <laughs> Şimdi şöyle.
Benim kadar olamaz diyeceğim. Ee, kendini sevmiş biri gibi <laughs> gözükeceğim falan.
Olamaz tabi oğlum. <laughs> Aha.
Aa tamam ya, ben harbi sıkıldım abi. Bu ne biçim cobblestone? Bir şeyler yapalım hadi.
Gel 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 bak şimdi bak. Bunu yap zaten bölüm bitireceğiz. Bak şimdi bak.
Ne yapıyorsun? Ha dörtlü şey tamam.
Kanka dur şimdi dur.
Oğlum kafam karıştı lan, her yerde bir delik var.
Abi ay lan ay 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 ay.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Dur dur dur. Bekle şimdi kanka dur. Bana biraz daha cobblestone lazım. Bak. Kanka sen buraya geçiyorsun.
Dur düştüm.
Şuraya. Gel abi. Buraya geçiyorsun. Bir sol bir sağ, bir sol bir sağ.
Tamam.
Ben de bir sol bir sağ yapıyorum.
Bir sol bir sağ tamam.
Bir sol. Lan oğlum. Kendi yerine geç terbiyesiz. Bir sağ.
Cobblestone attım.
Bir sol. Bir sağ.
Bir sağ.
Lan yanlışlıkla sağ yapamadım. Hah.
Güzel taktik lan, daha hızlı.
Oh. Tabi lan.
Oo. Çat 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 çat.
Tabi oğlum iki katına çıkardık işte.
Aynen öyle.
Oh be oğlum, yalnız yağmur sesini acayip sevdim ben. Yağmurdan, yağmur sesinden nefret eden bir insan olarak hani şeyde Minecraft'ta.
Ben de sevmiyorum ya, çok rahatsız edici geliyor bana.
Şu an hoşuma gitti acayip. Gerçek şey sesi gibi, yağmur sesi gibi şu an.
Merak ettim şimdi bak.
O değil de yüzde ellisi yandı anasını satayım.
Sorma ya, çoğu yanıyor.
Ha oğlum yanlara kaçan çok varmış. Oha yanlara acayip kaçmış kanka bak şuralara.
Tamam alırız ya, bir şey yapalım da. Kıralım baya.
Dur otuz beş tane oldu bile lan benim. Dur. Ben şimdi şuradan düştüm.
Benim yirmi iki tane. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş falan gidiyor işte. Aa yana düştü bak bir tane.
Tamam güzel. Ayda. Şunu alalım. Şöyle. Şöyle. Güzel. Bir de burayı kapatayım altını.
Kanki otuz bir tane var.
He.
Ay ciddi bakarak bırakmadım.
Aha.
Hani öylesine bıraktım, otuz bir tane toplamışım.
<laughs>
İnan.
Tamam dur.
Bir yerlerde yok mu? otuz iki olsun ya. Şunu da alayım.
Tamam. Şurayı kırayım. Hiç güzel gözükmüyor. Tamamdır. Kanka tamam bak. Nasıl taktik?
Abi niye aldın hala otuz bir? Tamam pardon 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 pardon.
Abi! Ay! Ay! Ay!
<laughs> Kalbine bindi.
Huh! O değil de şöyle bir baksana. Çok garip gözüküyor değil mi?
Aynen her yerde bir delik var, kafam karıştı.
<laughs> Dur kanka şu şeyi de alayım.
Sonra da bitirelim ama.
Ee, buraya, aynen aynen burayı da alayım bitirelim. Şöyle.
Bu ağacı niye kesmiyoruz biz?
İşte onu keseceğim. Onu alayım diyorum zaten.
Ha tamam. Ben de kırayım ya, ben de kırmak istiyorum.
Şimdi dur şurayı şöyle düzleştireyim. Oğlum çok güzel lan yağmur sesi. Lanet girsin. Tamam. Cobblestone hal şeyimize de çözdük.
Yaprakları şey yapalım mı?
Şöyle. Neydi?
Şey çıkacak mı diye. Yaprakları kıralım mı işte?
Ee, yapacağız oğlum, yapacağız tabi. Ben kırmaya başladım.
Tamam sen kır, ben odunları alayım.
Düşerse söyle.
Tamam. Şu aa düştü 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 düştü.
Düşmezse çok kötü olur. Düştü, tamam, güzel.
Bir tane daha düşmesini bekliyorum inşallah. Ve düşecek mi? Hala düşmedi. Düşmedi.
Ben de kırıyorum.
Hala düşmedi.
Evet. Aynı şekil.
Düşmüyor.
Düşmeyecek ve düşmedi.
Lanet girsin, bir tanemiz var.
İyi ki bir tane düştü ama. Yoksa kalmıştık mal gibi.
Ha aynen. Ya bir tane de kalırsa kanka, bir tane bundan da çıkmazsa şimdikinden artık game modda alırız, o kadar da değil oğlum.
Aynen kalacağız öyle. E yani Skyblock'ta böyle sıkıntılar oluyor ya.
Yani.
Hani biz yani bizden kaynaklanan bir şey değil bu zaten.
Aynen o kadar da değil. Bak buraya güzel bir yer çekeriz. Ne yaparız biliyor musun? Ha.
Yaparız ya bir şeyler. Güzel olur yani burası.
Aynen aynen, dur şimdi.
Buradan bir şeyler olur.
Bak buraya bir de cobblestone chest'i koyuyorum.
Aa, chest. Delikten chest çıktı.
Kanka cobblestone chest'i bunlar, tamam mı?
Tamam.
Buradan kazar kazar cobblestone'ları bunun içine atarız. Ee, o zaman bu bölümün de sonuna geldik, ilk bölümün.
Evet.
Demek istediğim bir şey var mı yakışıklı?
Aa, çok tatlıyım.
<laughs> Başka?
<laughs> Şaka şaka. Diyecek bir şeyim yok ya.
Ha, o zaman bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Böyle iyi, serinin ilk bölümünün özel güzel böyle like'lar gelsin değil mi? Böyle like'lar az.
Ya gelsin yani, sevdiyseniz likelayın. Fena olmaz.
Aynen, sevmediyseniz de like'layın anasını satayım falan.
<laughs>
<laughs> Her türlü like'layın yani. Like güzel oluyor valla, böyle hoşunuza gidiyor, böyle yüzünüz gülüyor. <laughs> Ee, güzel bir şey yani. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.